Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere ev turu videosu yapıyorum Toca World'de. Haydi o zaman başlayalım. Burası öylesine bir oda. Neden öylesine bir oda ben de bilmiyorum. Burası misafirler için oturma odası. Şimdi de mutfağımıza geçelim. Burası da mutfak. Mutfağımız böyle. Gördüğünüz gibi. Şimdi üst katımıza geçelim. Evet, şimdi yan odamıza geçelim. Burası da stüdyo odam. Stüdyo odam da böyle. Buradan video yapıyorum. Burası da balkon. Şimdi kendi odama geçelim. Burası da kendi odam. Böyleli. Burası da kıyafet odam. Kıyafet giyinme odası. Şimdi diğer üst katımıza geçelim. Üst katımıza geçtik. Bu oda boş. Bu odayı bir şey bulamadım bir türlü. Ne yapacağımı bulamadım. Bu yüzden bu odayı geçiyorum. Burası da banyo gördüğünüz gibi. Daha birkaç tane eşya alacağım tabii ki de. Şu andaki evimiz boş. Burası da teras. <laughs> Neyse, benden bu kadar. İyi günler arkadaşlar.